Son anket açıklandı. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu önde? İstanbul'da AKP'nin Ekrem İmamoğlu karşısında Murat Kurum'u aday olarak göstermesinin ardından anket çalışmaları yapılmaya başlandı. İşte son anket sonuçları. İstanbul'da İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun 31 Mart yerel seçimlerinde adaylığını açıklamasının ardından gözler AKP'nin açıklayacağı adaya çevrilmişti. AKP, İstanbul'da İmamoğlu'na rakip olarak eski Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı ve AKP İstanbul Milletvekili Murat Kurum'u aday olarak çıkardı. İstanbul'da AKP ve CHP'nin adaylarının belli olmasının ardından anket şirketleri çalışmalarını yapmaya başladı. Asal Araştırma, son yaptığı İstanbul seçim anketinin sonuçlarını paylaştı. Katılımcılara, bu pazar İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimi olsa hangi adaya oy verirsiniz sorusu yöneltildi ve ankete 2500 kişinin katıldığı belirtildi. İmamoğlu ve Kurum arasında dikkat çeken fark. Anket sonuçlarına göre, Ekrem İmamoğlu ile Murat Kurum arasındaki fark dikkat çekti. Ankette, henüz adaylarını açıklamayan DEM Parti ve İYİ Parti de yer aldı. İstanbul yerel seçim anket sonuçları şu şekilde. Ekrem İmamoğlu, %36.4. Murat Kurum, %32.8. DEM Parti adayı, %4.4. Yeniden Refah Partisi adayı, %3.8. İYİ Parti adayı, %3. Diğer parti adayları, %3.4. Diğer yandan TOKİ mağdurları isyan etti, Murat Kurum eliyle kamerayı kapattı. AKP'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Murat Kurum, TOKİ mağdurları ile karşı karşıya geldi. Sosyal medyada gündem olan görüntülerde Kurum'un, mağdurların isyanına cevap verememesi üzerine eliyle kamerayı kapatmaya çalıştığı görüldü. Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın 2019 yılında başlattığı, 100.000 alt gelir grubu sosyal konut projesi kapsamında hak sahibi olan yurttaşlar, evlerinin yıllardır teslim edilmemesi ve ödeme planlarında değişiklik yapılarak konut fiyatlarının ve aylık taksitlerin artırılması nedeniyle isyan ediyor. Son olarak sosyal medyada gündem olan görüntülerde, TOKİ mağdurlarının AKP'nin İBB adayı ve eski Çevre, Şehircilik ve İklim Bakanı Murat Kurum'a tepki gösterdiği görüldü. Kamerayı kapattı. Bir yurttaşın, 6 yıldır kiralardayız, sorun çözülmüyor, sözleri üzerine, öyle bir şey yok diyen Kurum, kendisini videoya çeken kamerayı eliyle kapatmaya çalıştı. Söz konusu görüntülerin hangi tarihte çekildiği ise henüz bilinmiyor. AKP Ekrem İmamoğlu'nun karşısına bir TOKİ'ciyi çıkardı. Bu, İstanbul'dan geriye kalanları yağmalama iştahının bir dışavurumu aynı zamanda. Kurum'un TOKİ'den Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na uzanan kariyeri imar rantının merkezlerinde biçimlendi. Yağmada o kadar gözü kara ki, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, çılgın proje olarak adlandırdığı Kanal İstanbul projesini, Türkiye'yi dünyada lider ülke yapacak bir projedir, sözleriyle savundu. Sokakta kalanlara ev sözü verdi, sözünü tutmadı. Veremediği evler için yurttaşlardan 15-21 bin lira arası ödeme istedi. Nasıl vereceğiz, diyen yurttaşlara, vatandaşımız biraz dişini sıkarak, biraz eşinden, dostundan borç alarak, bu bedeli karşılayabilir, diye de akıl verdi.
En marifetli işi ise son imar affı. Önce imar barışının en büyük savunucusu olan Kurum, bir yıl sonra, imar barışı, imar barışına giren yapılar sağlamdır, riskli değildir, anlamı taşımıyor, diyerek sorumluluğu üzerinden atmaya çabaladı. Çevreye ve şehirciliğe bakması budur.